Burası Hollanda Hristiyan mezarlığı. Evet, bak o taraflardaki mezarlığı hiç görmemiştim. Evet. Tahminim bunlar yeni olanlar hep buralara defnediliyor. Bunlar 2020, 19, 20, 19.
Evet, şunlar tüm yeni. İşte böyle buradan çiçekleri su alıp sulayabiliyorlar. Suları muları çiçekleri buradan atabiliyorlar. Tahminim şuradakiler tüm yeni. 21, 22. Evet, bunlar 22, 24. Arkadaşlar, diğer videolarımızda izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İşte burası böyle. Adamlar yazmış sırayla. Ölenleri sırayla gömüler. Bizim Türkler gibi de kabristan diyerek çukur eşip duruyoruz. Taş dolduruyoruz. Köyde yer bulamıyoruz. İşte böyle kişiler var. Kişileri çekmemek için.
Hallo, mag vragen?
Hallo? Jazeker.
Waarom die kant is andere model dan die kant? Deze groot, andere klein.
Dat koop je zelf.
Ja?
Ja, geld. Dat is geld. Dit is duurder dan zo'n klein steentje.
Net als die kant is de bijna niks 50 centimeter, zeg maar.
Ja, ja.
Ja.
Die kant is de gewoon is de 2 meter.
Ja, dit is echt een groot graf.
Mm-hmm.
Ja, dat ligt aan je portemonnee.
En hoe je verzekerd bent eventueel.
Ja.
Als je geen verzekerd bent, branden.
Nee, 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 nee.
Ja, ja, daar ben ik met u eens.
Vaak doen ze dat wel. Vaak doen ze dat wel.
Mm-hmm.
Ja, cremeren.
Ja.
Ik ga cremeren.
Ik ook.
Ook duur, hè? Wat kost het dan, weet je dat?
Ja. Geen idee.
Dat is ook niet meer zo goedkoop. Ook
Als je dood dan ben, ja.
dat maakt ook niks meer
Ja.
Weet je, wie gaat er hier nog naar je kijken?
uit. Niemand.
Niemand.
Tijdelijk.
In het begin lopen ze heel...
Hoe lang is die dan, die?
Ja, deze begraafplaats,
Dit is niet niks van ons.
Ja, als je 10 jaar, dat betekent.
dat is heel oud. 10 jaar, dan koop je hem weer verder voor de volgende 10 jaar.
Ja.
Als je jouw kinderen, als je geen kinderen hebt, als je niks betaalt, dan weg is.
Ja, dan gaat het weg, dan wordt het geruimd, maar dan moeten de nabestaanden ook betalen.
Ja, ja. Je kunt beter cremeren en dan kinderen mee in de urn meenemen naar huis. Dat is het beste.
Ja, ik ga daar is de, daar gezien, daar de andere kant is.
Ja.
Ja, is veel beter hoor.
Ja.
Ja.
Dit moet je allemaal maar weer onderhouden en schoonmaken.
Ja.
Niks waard.
Beter niet dood.
Ja. Beter doorleven, toch?
Ja, succes. Sordum da şeyleri sormaya çalıştım, fiyat falan. 10 senelik falan alabildiği söyleniyor mezarlığın. Bir küçük mezar, büyük mezar fiyatları değişiyor diyor. Genellikle 10 senelik diyor. Yer alınıyormuş dedim. Onlar büyük dedim. Bunlar niye küçük dedim de. Adamlar böyle söyledi. Kadınlar daha doğrusu. Paran varsa büyük alıyorsun diyor. Sigortan varsa büyük alıyorsun. Yoksa diyor yakılıyorsun diyor. Kadın diyor ben de yakılmayı tercih ediyorum diyor. Biraz sonra onu gösterebilirim. Yakılan yerleri, Müslüman mezarlığını. Arkadaşlar diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Daha önce de çekmiş olduğumuz videolar var. Mezar ziyareti, değişik ilginç videolarımız var. Onları da izlemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İşte bakımı neyi vardı deniliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1000 euro mu ne diyorlardı ücreti.
84, 93, 2017, 2005, 2080, 2085. Arkadaşlar şimdi yayını kapatıp bir dakika sonradan bölüm 2 diye tekrar yayına geçeceğim. Aynı kaldığım yerden devam edeceğim. Bölüm 2'ye devam ediyoruz.